on dört Ağustos Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum e, hepimiz adına. E, bugün ayın İkizler Burcu'ndaki seyri devam ediyor ve güne gene ayın İkizler Burcu'ndaki seyriyle merhaba dedik. E, evet, dedikodu zamanı, aynı zamanda zihinsel olarak da aktif olduğumuz e, bir gün içerisinde e, olabileceğiz. E, iletişim adına, öğrenmek adına, bir şeyleri öğrenmek, öğretmek, okumak, araştırmak adına güçlü bir enerjinin bizimle beraber olduğu bir gün içerisinde olabileceğiz. Ay ikizler demek ani karar alma konusunda bizi teşvik eden bir enerjidir. Ancak kararlılığımız da, da beraber kolay, kolaylıkla kararsızlığa da düşebileceğimiz bir enerjiyi de çalıştırır ki bugünün zaten temasında biraz kararsızlık enerjisi var. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Ee, ilk açısı ayın Neptün'le olumsuz bir açı yapacak. İşte tüm bu kararsızlığı, belirsizliği, e, yanılma, aldanma, aldatılma, karmaşık duygular içerisinde olmak gibi e, bu enerjiyi biraz e, çalıştıracak olan da e, bir etkileşim, e, bir modda olacağız. E, mantık ve duygularımız arasında çeliştiğimizi hissedeceğiz. E, ve bununla beraber e, her şeyi büyütme eğilimi, abartma eğilimi e, içinde e, olabiliriz. Kararsızlık, şüphecilikten dolayı e, harekete geçme temasıyla e, ilgili bir geride kalma, bir türlü harekete geçememe, adım atamama e, durumu söz konusu e, olacaktır. E, bununla beraber reddedilme korkusu çok fazla yaşanacak. E, lütfen ilişkilerinize dikkat. Sabah saat, saatlerinde e, ilişkilerde yaşanabilecek e, şüpheden dolayı e, aldatılıyor muyum, aldatılıyor muyum e, endişesiyle ya da e, düşüncesiyle yaklaşacak olmanız yanlış bir adım atmanızı, yanlış bir adım atmanızla beraber de ilişkiye zarar verebilecek bir durumu e, hareketlendirmenize neden olacaktır. E, sabah saatlerinde ilaç alanlarınız varsa dikkatli olun. A ilacını alıyorum derken B ilacını almayın. Zehirlenme tehlikesiyle karşılaşabilirsiniz. Burada dikkatli olmanız gerekiyor. Hayal kırıklıkları, aldanma, aldatılma enerjisi çok yoğun olacaktır. Ee, sabah saatlerinde dua edin bol bol. Ee, bugünün e, başlangıcında e, meditasyon, yoga, dua gibi enerjiyle, ruhsal ve spiritüel bir enerjiyle başlayacak olmanız hem günün genelindeki e, enerjinin e, yumuşamasına Ve sizin de ruhsal ve duygusal anlamda dengede kalıp rahat bir ilerleme içerisinde olmanızı da sağlayacak olan da o güçlü enerjinin motivasyonunun da sizinle beraber olacağını e, sağlayacaktır. Bununla beraber sanat ve e, yetenek gerektiren, yani yaratıcılık <laughs> gerektiren e, konularda çalışanlarınız varsa ya da bu tarz yetenekleriniz olanlarınız varsa da konulara dair adım atabileceğiniz, e, bu konularda, e, bu iş alanları ile ilgili de kendinizdeki o yeteneği, yaratıcılık tarafını da ortaya koyabilecek olduğunuzda bir enerjiyi çalıştırıyor olacak. E, daha sonra güneşin, pardon, ayın güneşle yapacak olduğu çok güzel bir e, açı söz konusu olacak. Sabah saatlerinde gene e, iş alanında desteklendiğimiz bir e, enerji. E, atılımlarınız, girişimleriniz adına e, harekete geçebilecek olduğumuz bir enerji. E, daha dengede e, olacak olduğumuzu e, gösteriyor. E, özellikle etrafımızdaki kişilerle kuracak olduğumuz iletişimde e, beraber çalıştığınız kişiler varsa e, bu kişilerle uyum ve dengede bir ilerleme içerisinde e, olabileceğimizi e, işaret ediyor. E, davranış tarzımıza biraz sabit e, olabiliriz ama en azından işlerimizi, davranışlarımızı e, daha rahat, engellemelerden korkmadan ya da engellenecek olsak bile o engelleri aşarak bir ilerleme içerisinde e, olacağımızı e, gösterecek. Biraz daha huzur, e, uyum, e, yapıcı e, davranışlar içerisinde olmak, iyimserlik, canlılık e, gibi e, temada e, bizimle beraber e, olacak aslında. E, bugün şunu göreceğiz. E, bir şeyle ilgili e, mücadele verecek olursak aslında kazanan tarafta olduğumuzun, olacağımızın da farkına varacak olduğumuz güçlü bir enerjide e, çalışıyor olacak aslında. E, bunu da yoğun bir şekilde fark eden bir e, enerji ve temada da e, olacağı, e, olacağız ve bunu fark edeceğiz. E, bununla beraber öğle saatlerinde gene ayın çok güzel bir açısı var Mars'la. E, cesaretle ilerleyebileceğiz. Lider özelliklerimizi ortaya koyacak olduğumuz e, bir e, süreçte e, olacağız. E, bir şeylerle ilgili harekete geçmek, e, motivasyonumuzun yüksek olması ya da etrafımızda birilerini harekete geçirmek adına onları motive etmemiz gerekiyorsa işte bu enerjiyi çok rahat kullanabilecek olduğumuzu gösteriyor. Konsantrasyon gücümüzün yerinde olacak olması, e, ayrıca e, canlılıkla, hevesle, irademizle hareket edecek e, olmamızla beraber e, karşılaşacak olduğumuz sorunları da çok rahat aşabileceğimizi, e, buna dair gücün e, bizimle beraber e, olacağını da e, gösteren bir e, görünüm e, olacak. Cesaret, cüretkarlık, liderlik e, demek e, aslında. E, risk alabilirsiniz e, bu saat dilimlerinde. Ne zamana kadar? Saat on dört otuza kadar. on dört otuzdan itibaren e, on beş, on dört, on beş, on dört otuz civarı ay boşluğa girecek çünkü. Bununla beraber de biraz belirsizlik teması, motivasyonumuzun düşmesi, o yapacak olduğumuz, atacak olduğumuz adımlarla ilgili gecikmeler, ertelenmeler, kararsızlık temasının çok fazla ön plana çıkması gibi bir enerji çalışabilir. O yüzden bu saat dilimine kadar yapacak olduğunuz her şeyi yapın, bitirin, tamamlayın. Sonrasında e, arkadaşlarınızla mesela hoş vakit geçirmek adına günün geri kalanını değerlendirebilirsiniz. Bir şeyler okumak, izlemek, araştırmak adına değerlendirebilirsiniz gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Ee, sağlık, huzur, mutlulukla geçsin gününüz. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.